Arkadaşlar, bugün sizinle Futbol iki bin yirmi beş oynayacağız. Ee, şimdi yeni şey oluşturacağım ben. İspanya Ligi oynayacağım. Yok. Neredeydi? Burada değildi. Bu değildi herhalde arkadaşlar. Barcelona'ya katılacağım. Avrupa Ligi'ndeyiz. Avrupa Ligi. Ya Lamine Yamal'ı niye almıyorsunuz? Direkt Jong'la değiştir. Ter Stegen değiştir. Pedri, Ansu Fati, Dani Olmo, ve Balde, Cubarsi, Ngoy Martinez, Kounde. Kim ya? Casado. Takımımız hazır arkadaşlar. dört iki dört oynayacağız. Yok, dört iki dört iki dört değil. üç dört bir oynayacağız. Böyle oynayacağız. Şimdi kaptan Yamal olsun. Penaltı Lewandowski'nin olsun. Serbest vuruş Yamal'ın olsun. Köşe vuruşunun birini Rafinha, birini de Pedri kullansın. Başlayalım.
Başlıyor. Oyun oldukça şiddetli ve öngörülmez olacak.
Kimle oynuyoruz?
Bugün ne olacağını asla bilemezsin.
Manchester United.
İlk düdük geldi ve maç başladı.
Maç başladı arkadaşlar.
Ara pası gönderiyor.
Manchester United oynuyoruz. Bir kere daha hatırlatmak istedim.
Rakibi bu şekilde etkisiz hale getiriyor. Güzelce pozisyonu sürdürüyor. Ara pasını iletiyor. Güzel blok. Ne güzel bir pas bu. Onları tam olarak anlayamadılar. Topu ileriye taşıyor. Zamanında müdahale.
Kare pas. Ara pası deniyor. Oyunu çok güzel okuyor. Kale vuruşu.
Rafinha nereye vuruyorsun?
Şut isabetinde biraz iyileştirme gerekiyor.
Rafinha nereye vuruyor? Onana.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Onana. Onana diye isim de çok komik ya.
Maçın ilk dakikaları tamamlanırken her iki takımdan da umut verici işaretler geldi.
Banana gibi. He, Manchester United'dan hangileri geldi?
Oo, harika bir kurtarış.
Hep ben saldırıyorum.
Birebir de iyi oynuyor.
O şu Mazraoui'yi Messi sandım ya.
Birebir de iyi oynuyor. Ara pas. Kare pas. Topu kazanma konusundaki tutumları ve kararlılıkları tam not alıyor.
Ah be.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Öne doğru vuruyor. Sert bir şut. Çok güçlü bir şut ama kötü bir yöne doğru.
Ah be. Ne kötü bir yöne doğru. He, birazcık karakter evet.
Derine doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale.
Frenkie de Jong'la Pedri, ay Balde.
Pas verecek alan arıyor.
Niye aynı anda kafa vurmaya çalışıyorsunuz?
Oyunu çok güzel okuyor.
Niye yani? Ne anlamı var?
Henüz kimse topu ağlara sokmayı başaramadı. Ara pası deniyor.
Dedim şakacı.
Kare pas. Oyunu çok güzel okuyor. Köşe vuruşu kullanılacak.
Ha, korner.
Adrese teslim. Şut. Defansın arkasına geçebilir. Mükemmel savunma.
Bruno Fernandes'e topu kaptırmayız.
Güzel savunma. Öne doğru vuruyor.
Normalde atmamız lazımdı arkadaşlar. Lamine Yamal,
Güzel bilek hareketleri.
Balde.
İleri doğru gönderiyor. Top kale vuruşu için çizgide. Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Kare pas. İyi bir ara pası. Maçın ilk yarısı tamamlandı.
İlk yarı bitti mi? Nasıl gol atarım? Ben daha çok olmuşum. Allah aşkına Yamal'a Lamal ne yaz yazmak ne ya?
İkinci yarı başlarken dikkate almamız gereken pek çok şey var. Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var. Bir milimetreyle fark yaratabilirdi.
He, bir milimetre kesin kesin bir santimden daha fazladır o.
Güzel blok.
Hem de bayağı.
Arkada pozisyon alıyor. Sert bir şut. Direğe çarpıyor.
Pedri.
Harika bir oyuncu için harika bir fırsat ama sonuç harika değil.
Ya nasıl direkt olur ya?
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor.
Balde sen defans değil misin? Senin forvette ne işin var?
Harika top. İleri uzun pas. Gol attı.
Yamal, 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 Yamal.
Maçın üçte ikisi tamamlandı.
Aferin Lamin Yamal.
Taktiksel anlamda çekişmeli bir mücadele yaşanıyor.
Ne Lamal ne ya? Tamam Lamine. Onu anladık.
Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda.
Lamal ne?
Güzel bir ara pası. Kaleci için çok da zor değildi.
Niye de kaydın yani?
Hızla serbest bırakıldı. Oo, iyi kurtarış. Kötü bir karar verdi.
Bu iyiydi gerçekten.
Pozisyonları işte bu şekilde bozuluyor.
Ah.
Aman tanrım. Görünüşe göre kramponlarını evde bırakmış.
Yo ayağında işte. <laughs> O bak.
Skor şu anda bir sıfır. Oyunu çok güzel okuyor.
Söylemeseydim ben on sıfır sanacaktım.
Ara pası gönderiyor. Ceza sahası içinde şans.
Ay.
Bu çok üst düzey bir kurtarış. İleri doğru gönderiyor. Ara pasını iletiyor. Sadece birkaç santim farkla kaçırdı.
Eyvallah bu sefer doğru söyledin. Bak bak ne kadar. Şimdi ya gerektiğinde falso almaz top.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor.
Ama şimdi de alıyor işte. Maça devam ediyoruz arkadaşlar.
Öne doğru vuruyor. Arkada pozisyon alıyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Rafinha.
Muhteşem bir gol.
iki sıfır.
Hafif bir yalpaladı ama yine de skor çizgisine hakim. Güzel blok. Oyunu çok güzel okuyor. Kale vuruşu.
Dın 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 dın.
Derine doğru gönderiyor. Tam zamanında bir müdahale. İleri uzun pas. Ara pas. Zamanında müdahale. Güzel blok. Tam zamanında bir müdahale. Hakem bugünlük bu kadar dedi.
iki sıfır yendik.
Yıldız oyuncu Yamal olmuş yedi nokta dokuz puanla. En kötü puanı da Zirkzee almış. Buradan izleyebiliyorsunuz gollerinizi. Beşinciyiz. Şu an birinci sırada ya Fener de katılmış ha. Burada. Altıncı. İstanbul da katılmış. Başka Türkiye'den takım bulabilecek miyim? Yok. Bu arada United'ı yendik ya. otuz beşinci olmuş. Bergamo. Tamam.
Maça hoş geldiniz. Her iki takım için de çok önemli bir galibiyet maçı. İşte ilk düdük. Güzel bilek hareketleri.
Bir penaltı yapsanız olmaz mı azıcık? Penaltı kullanmayı seviyorum.
Zamanında müdahale. Oyunu çok güzel okuyor. Geri pas. Bu çok kaliteli bir durdurma. Birebir de iyi oynuyor. Topu çalmak için adım attı.
Lewandowski ya.
Burada topla iyi bir hareket ve iyi bir pozisyon var.
Ah.
Pozisyonu sürdürüyor. Rakipten sıyrıldı. Orada şansını deniyor. Gol!
Yamal.
Gol, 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 gol!
Nasıl diyor gol ya.
Maçın ilk on beş dakikası. İki takım da kontrolü ele geçirmek istiyor. Birebir de iyi oynuyor. Arkada pozisyon alıyor. Kaleci nispeten rahat durumda.
Ay çok iyi kafa burada.
Köşe vuruşu. Bakalım avantaj sağlamaya çalışırken bunu iyi bir şekilde kullanabilecekler mi? Köşeden ateş ediyor. Güzel kurtardı.
Yine kurtardı.
Hedefi bu mesafeden vurmak gerekiyor. Yer bulmaya çalışıyor. Defansın arkasına geçebilir. Gol oldu.
Gol olma, Dani Olmo. Dani Olmo olmazsa olmuyor. Nasıl buldum? İyi. Aferin, bu sefer doğru yerde falsolanmışsın top.
Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Sarı kart.
Yamal'a sarı kart.
Böyle bir müdahalede potansiyel olarak harekete geçmek hakemin sorumluluğundadır.
Heh.
Bir ara pası denemesi. Şutunu atmak için çabalıyor. Muhteşem bir refleksle kaleci olağanüstü bir iş çıkardı.
Yine korner.
Geride kalmak takım için büyük bir zorluk. Tehlikeli bölgeye doğru gönderiyor. İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Lewandowski üç sıfır.
Ve top ağlarda seyirciler çılgına dönmüş olmalı ve haklı olarak da öyle.
Ya niye Icardi'nin hareketini yapıyorsun? Sen Lewandowski'sin.
Bu oyunda hiçbir liderliğin tamamen rahat olmadığını hatırlatmak isteriz. Birebir de iyi oynuyor.
İnşallah bu maçtan sonra birinci oluruz.
Fırsatı fark etti. Kale vuruşu.
Oh, dışarı attı.
Uzun oynayarak başlatıyor. Güzel bir uzun top. Taç atışı kullanılacak.
Hadi git direkt dışarı at.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Neyse bunlardan top almak kolay mı? Ha.
Rakibe serbest vuruş verildi. Oyuncu kart göstermediği için hakeme teşekkür etmeli.
Adam ee, daha ben faul yapmadan anlıyor faul olacağını nasıl oluyorsa.
Pas verecek alan arıyor.
Bu arada dokuz dakika uzatma verdiler.
Seçeneklerine bakıyor. Böyle olmalı. İçeride.
Oo, nasıl attı ya? Nereden attı? Al bakalım. Orada arkasından bir kaymayı düşündüm. Bir kırmızı kart yiyecektim.
İşte top gidiyor.
De.
Ara pası deniyor. Zamanında müdahale. Arkada pozisyon alıyor. Harika bir oyun görüşü. Kare pas. Top out'a çıkıyor.
Bakın ne kadar fark var. Bayağı fark var. <laughs>
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Oyun istedikleri gibi gitmedi.
Ve üç bir bitiyor. Değil ilk yarı. Şimdi ikinci yarıya geçtik.
İkinci yarı başladı. Sağdan ara pas. Zamanında müdahale.
Hadi Pedri. Yamal.
İncelikle oynadı.
Olmo.
Kaleciden sansasyonel bir kurtarış.
Lewandowski.
Gol!
İşi bitirdi. Lewandowski. Lewandowski'ye bir tane atacağım. Hat-trick yapacağım.
Orada savunma engellese engellermiş. Ayağını uzatabilirmiş de bu oyun.
Tekrar.
Öyle düşünmez.
İyi savunma. Sağdan ara pas. İçeride mi? Bu vuruş.
Maç devam ediyor arkadaşlar.
Hedef adamı bulmaya çalışıyor. Ara pas.
Şu an amacım Lewandowski ile hat-trick yapmak.
İlk altmış dakika geride kalırken temponun biraz düşmeye başladığı görülüyor. Öne doğru vuruyor. Sert bir şut. Uzun oynadı. Taç atışı.
Ben de şey adama gelecek sanmıştım. Ta nereye gitmiş.
O halde taç atışıyla yeniden başlayacağız.
Lewandowski neredesin?
Zaman işliyor. Hala şansları var mı?
Abartma, adamlar üç tane atamaz.
Güzelce pozisyonu sürdürüyor.
üç tane atarsalar ben bu oyunu bırakacağım.
Zamanında müdahale.
Vallahi.
Birebir de iyi oynuyor.
Atamazlar.
Pozisyonu bozuldu.
Yenemezler daha maçı. Ben yendim.
Güzel bir ara pası. İleri doğru gönderiyor.
Aha, hat-trick.
İçeride mi? Bu vuruşta çok fazla güç var.
Lewandowski hat-trick.
Ne mükemmel bir hat-trick.
Dedim size.
Bu bir değişiklik. Bu aksiliklere rağmen hala sürücü koltuğunda. Kare pas. Öne doğru vuruyor.
Hakem seni oyuncu sandım. O yüzden.
Ara pası gönderiyor. Uzun pas. Kafa vuruşu. Evet, o an bu an.
Uuu. beş bir. Oh yeah. Bakın pasa bakın. Ta nereden nereye?
Yedekler hazırlanıyor.
Yo, altı bir.
Skor çizgisi hala kontrol altında ama bu bir uyandırma çağrısı. Oyunu çok güzel okuyor.
Bence artık kesin birinciliğe geçtik.
Pozisyonu sürdürüyor. Sert bir şut. Büyük bir fark değil, az farkla kaçırdı.
Kaleci oyunu yeniden başlatıyor. Güzel bir ara pası. Ara pas. Şutunu atmak için çabalıyor. Gol, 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 gol.
Ve beşinci golü. Bir tane daha atarsa çift hat-trick yapmış oluyor.
Bir değişiklik yapıyorlar.
Ya tamam daha. Kaçıncı dakikada? doksan artı sekiz.
İşte top gidiyor. Topu ileriye taşıyor. İleri doğru gönderiyor. Bir ara pası denemesi. Öne doğru vuruyor. Zamanında müdahale. Hakem daha fazla zaman kalmadığını söylüyor ve maç bitiyor.
Neyse bir hat-trick art bir hat-trick yaptı, bir de artı iki yaptı. Lewandowski tam puan almış. Öyle. Ve birinci sıradayız, evet. Bu kadarlık bu videomuz. Herkese görüşürüz. Diğer videolarımızı izlemeyi ve abone olup beğenmeyi unutmayın.